Malzemeler: bir buçuk su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı kakao, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı un, üç adet yumurta, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. İsterseniz Hindistan cevizi ve Antep fıstığını süslemek için kullanabilirsiniz. Şekeri, kakaoyu, sütü ve sıvı yağı çırpalım. Sanırım üç dakikada şeker eriyor. İçinden bir su bardağı karışımı ayıralım. Daha sonra sos olarak kullanacağız. Şimdi kalan malzemeleri de ekleyip tekrar çırpalım. Karışımı yağlanmış fırın kabına boşaltalım. Yaklaşık on beş yirmi dakika piştikten sonra bir bıçak yardımıyla kontrol edelim. Kek dinlendikten sonra ayırdığımız bir bardak karışımı üzerine döküyoruz. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.